Arkadaşlar, evimize yılan girdi.
Anne çok korktum. Anne. Anne.
Bu arada çok korkuyor. Şu an duvarımızda bir tane yılan var.
Anne. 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 Anne çok.
İnanmıyorum, duvarımızda bir tane yılan var.
Anne. Anne.
Arkadaşlar, görüyor musunuz yılanı?
Anne. Anne. Anne.
Evimizde bir tane, evimizde bir tane yılan var.
Anne. Anne. Anne inmez değil mi?
Ay arkadaşlar.
Anne, anne inmez değil mi? Anne.
Ya inerse Bora ne yapacağız?
Anne inmez.
Ee, yılanı görüyor musunuz?
Anne.
Eyvah, evimize yılan girmiş arkadaşlar.
Anne. Anne. Anne.
Evimize yılan girmiş.
Anne. Anne.
Şerefsiz yılan, in aşağı çabuk, seni öldüreceğim yoksa. Seni gebertirim, seni alır ateş çemberine koyarım ve o ateş çemberinde yakarım. Pis yılan, sen bizim ailevi huzurumuzu kaçırmaya mı geldin yoksa? He, güzel evimizi mahvetmeye.